Kaybolan yıllarıma bakmıştım.
Az aşağıda bir meyhane var. Bir de oraya bakın isterseniz. Günaydın bayan.
Neredeyim ben?
Dağ evinde.
Onu anladık, burası neresi?
Dağ.
Aşkın yakar.
Kimi? E tamam, normaldir, bayansın sen.
Bak bana bir kere daha bayan dersen yemin ederim senin kafanı kırarım.
Tamam.
Bu arada bu eski fabrikaya nasıl gidiliyordu tam olarak? Buradan hep karıştırıyorum da.
Yürüyerek.
Hadi ne olur beni geri götür. Bak polise de söylemem. Kimseye bir şey demem. Öyle kafa dinlemeye geldim derim sadece.
Bir şey söyleyeceğim bak, tam mevsimi. Bak orada bir tane var. Orada da var. Gel mantar toplayalım. Gel.
Of. Ee? Kendi kendine mi açılacak bu kapı? Ne bakıyorsun? Açsana.
Bayan, ben sizin güvenliğinizden sorumluyum. Uşağınız da elim. Hadi. Ben çok izlemem ben futbolda çok ilgim yok. yirmi iki tane adam bir tane topun etrafında ne bileyim ben. Garip geliyor yani.
Celal abi.
Bana abi demene gerek yok. Maraşlı da yeter.
Maraşlı abi.
Ne oldu? Görebildin mi kötü adamları?
Bayan dua edin de önce ben göreyim. Mahur Hanım. Ma Hey! Bayan saat kaç oldu? Hadi kalkın artık ya.
Kaç oldu? Sekiz daha saat ne var?
Tamam geç olmuş işte. İşiniz gücünüz yok mu sizin? Haydi.
Yok işim gücüm, bırak da uyuyayım biraz.